Evet, ilk defa.
Ya bakalım bu anın tadını çıkarmak lazım.
Bakalım, bakacağız. Bu anın tadını inşallah doya doya çıkaracağız. Bütün Bayburt'u bekliyor. Köylerden bekleyenler var. Fenerbahçe'yi de en iyi şekilde ağırlayacağız. Ee, belki yani biz Fenerbahçe'yi unutmayacağız ama Fenerbahçe de Bayburt'u unutmayacak.
Evet, karşılıklı güzel anılarla bitecek maç.
İnşallah.
Kaç kaç biter Mustafa abi?
Vallahi hangisini tutalım? Bir yandan doğuştan Fenerliyim, bir yandan da Bayburtsporluyum.
Memleketim.
En iyi sonuç beraberlik olsun.
İkisi de üzülmesin diyor Mustafa abi.
Ma, nasıl?
Fenerbahçe'den gurur duyuyoruz. Bayburt'tan da gurur duyuyoruz. Bize bu bir fırsat böyle düştü. Fenerbahçe'yi davul zurnayla çiçeklerle karşılayacağız.
Bayburt'u zaten bu yakışır.
Bize bu yakışır, evet.
Ee,
Bir Beşiktaşlı olarak Fenerbahçe'yi bekliyoruz.
ne güzel. İlk defa bir büyük takım e, Bayburt'a geliyor ve bu da şehirde bir heyecan yaratmış.
Evet. Evet.
Herkes hey...
O da bize gurur veriyor.
Değil mi?
Evet.
Bayburt sonuçta üçüncü lige çıktı, gruplara kaldı. E, inşallah daha da iyi yerlere gider.
İnşallah, inşallah.
Şehir güzel şehir değil mi?
Evet. İnşallah. Tabii. Biz Bayburt'umuzla gurur duyuyoruz.
Gurur duyuyoruz. Nesi meşhur Bayburt'un?
Bayburt'un nesi meşhur? Kışı meşhur.
Kışı sert. Ve Fenerbahçe ilk kez, yani tuttuğun takım, e, hep izlemek istediğin takım ilk kez şehrine geliyor.
Evet.
Bunun e, duygusunu bana nasıl anlatırsın?
Ya bunun duygusu e, şu an kelimelerle ifade edilemiyor ama nasipse haftaya geldiği zaman takımımız hem Bayburt Spor'umuzu hem Fenerbahçe'mizi gerektiği şekilde destekleyeceğiz, gerektiği şekilde karşılayacağız.
E, burada tabii Fenerbahçeli e, arkadaşlarımıza hep soruyorum. Bayburtluyuz, memleket takımımız, duygular biraz karışık olacak değil mi?
Evet, aynen.
Kimi desteklemeyi düşünüyorsun?
Vallahi ben e, Fenerbahçe formamı giyip Bayburt Spor tribünde yerimi alacağım.
Vay. Ve esnaf da büyük bir heyecanla bekliyor. Fenerbahçeli bir fırındayız şu anda. E, tırnak pide meşhur değil mi Bayburt'ta?
Evet, tırnak pide yapıyoruz.
Ee, ne güzel ve aynı zamanda Bayburt'un en fanatik esnaflarından biri. Görüyorsunuz bakın her yere bayrakları asmışlar. Bunlar biz gelince tabii hemen e, ortaya da çıktı. Abimiz zaten orada Fenerbahçe e, tişörtüyle.
Biz şampiyon olduğumuz gün burayı süsledik, böyle çalıştık.
Öyle mi?
Bayrakı falan süsledik, şampiyon olduğumuz gün öyle çalıştık.
Fenerbahçe'yi tabii ki burada ağırlayacak olmak, Bayburt'a gelecek olması en çok herhalde sizi sevindirdi.
Evet tabii, çok büyük bir gurur. Ne mutlu Fenerbahçeliyim diyene.
Evet, Bayburt'ta Fenerbahçe bayramı var. Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana.
yüz yılda olan bir olay Fenerbahçe Bayburt'ta. İnşallah güzel bir coşku bayram şeklinde geçer maçımızda. Maçtan çok önemli olan şey Buradaki bayram havası, Fenerbahçe'yi karşılamamız.
Evet, Kadıköy'de hiç Fenerbahçe'nin maçını izledin mi?
Bir maç izledim.
Bir maç izledin.
İkiydi herhalde. <laughs>
Evet, çok zaman oldu ama şimdi şehrinde izleyeceksin.
Bayburt'ta daha farklı olacak tabii ki. Burada onu bir misafir olarak ağırlayacağız. Benim beklentim herkesin bir olması. Yani sarı lacivert, sarı siyah fark etmez.
Karışık otursun.
Hepsi birlikte maçı beraber izlemelerini umuyoruz. Yani daha güzel olur.
Evet, e, renkler de birbirine yakın. Tribünde sarı lacivert ve sarı siyahlı formalar birlikte belki kol kola izleyecek maçı ve o tarihi anı yaşayacak. Skor tabii ikinci planda herhalde biraz.
Bizim için skor yok burada. Fenerbahçe'nin burada olması yeter bize.
O zaten maçı kazanmış kadar <laughs> önemli değil mi?
<laughs> Tabii biz yani ta o e, kura çekiminden beri o günü bekliyoruz yani burada.
Sevgili seyirciler, Bayburt'un güzelliklerini sizlere anlatırken mutfağından bahsetmeden olmaz. Kendine ait bir mutfak kültürü var Bayburt'un. Yöresel bazı e, özel tatları var. Onları sevgili Şevki Usta bize anlatacak. Güzel bir sofra hazırladı bize. Bayburt'un e, o en lezzetli ve herkesin bilmesi gereken tatlarını. Şevki Ustacığım, biraz bahseder misin bize?
Bu e, Bayburt'umuza has lor dolması.
Lord olması.
Lor dolması pancar yaprağından yapılan, e, fasulye yaprağından, e, taze fasulye yaprağından e, tiron var efendim, bu da e, hamurdan olan.
Siron.
Üzerine yeşil mercimek ile kıymayla kavrulanmış, üzerine salça, tereyağlı.
Yoğurt da mı var onda?
Yoğurt da var efendim tereyağıyla beraber. E, kıymalı böreğimiz, peynirli böreğimiz efendim.
Kendimize has ve en önemli, e, en özel
Evet. Kefinli, kefinli kebabımız.
kefinli kebap. Bunun özelliği ne?
Kebabımız. Bunun özelliği bir gün öncesinden hazırlanıp terbiyesi hazırlanıp e, fırına kağıtla, e, yanmaz kağıda sarılıp parşömen kağıdına fırına verilmesi, dört saat boyunca fırında pişmesi.
dört saatte pişiyor.
Evet, dört saat boyunca.
E, şu anda bir hediye paketi gibi.
Evet.
<laughs> Artık bu hediye paketini açalım. Nasıl açacağız e, bunu?
Açalım. Açalım efendim.
Şevki Usta açıyor. Kefinli kebap. O, oldukça ilgimizi çekti bizim. Adı da ilginç. Kendisi de ilginç. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, bunun içinde sadece et var değil mi?
Şeyimizi, evet, sadece et var bu, sebzesiyle beraber pişmiş domates, soğan, biber ve baharatlar.
Özel yumuşak bir et.
Evet, yumuşak bir et, özel has bir et.
Kağıdını yemiyoruz, içini yiyoruz.
İçini yiyorsunuz, evet. Kağıdı yenmiyor.
Evet.
Kağıdı bize kalıyor.
<laughs> Kağıdı da yemeyin artık. O kadar da acıktıysanız e, yapacak bir şey yok.
Evet.
Ama gerçekten Bayburt'un bu güzel lezzetlerini e, sevgili Şevki Ustamız bizlere anlattı. Artık biraz tadına bakma vakti de geldi.
Zamanı gelmiştir, evet. Evet.
Vakti geldi. Ben şu dolmadan bir tane e, tadayım. Bu e, fasulye yaprağından.
Fasulye yaprağından efendim.
Bu lor dolmasını çok merak ediyorum. İçinde lor mu var bunun?
Evet efendim.
Son olarak da kefinli kebaptan tadalım.
Kefinli
Biz e, bu güzellikleri böyle ucundan tattık sizler için. Çok lezzetli, hepsi birbirinden güzel. Bayburt'un mutfağının da zengin olduğunu görmek istedik. Fenerbahçe sevgisi Şevki Usta'da da var.
E, aynen öyle efendim.
Değil mi?
Evet.
Hayatımız.
Hayatımız yani değişmez.
Bayburt'a geliyor.
İnşallah. İnşallah maçı da izleyeceğiz.
En güzel şekilde ağırlayacağız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
İnşallah kardeş takım Fenerbahçe bizim Bayburtspor'la beraber.
İnşallah e, Bayburtspor'u da iyi yerlerde görürüz. Fenerbahçe T V izlemeye devam.
İnşallah. Evet, aynen öyle efendim.
Evet, çok güzel sevgili seyirciler. Afiyet olsun diyelim biz kendimize. Yavaştan sofraya oturalım. Evet sevgili seyirciler, Bayburt'ta akşam saatleri ve biraz şehir merkezinde de çekim yapalım istedik. Gerçekten çok güzel bir şehir, çok önemli değerleri olan bir şehir ve tabii ki bizim için yetiştirdiği sporcular açısından da çok önemli. Sevgili Onur Şipal, Bayburt'un yetiştirdiği en önemli sporculardan bir tanesi, Fenerbahçe formasıyla gerçekten çok önemli başarılar yaşamış, çok önemli bir milli bir sporcumuz.
Bildiğiniz gibi ben de on yıldır Fenerbahçe'nin formasını gururla taşıyorum ve on yıldır Fenerbahçe'ye hizmet ediyorum. Memleketim Bayburt, antrenmanlarımı Bayburt'ta sürdürüp e, takımın adına maçlara çıkıyorum. Şu anda da e, burada kampta kamptayım.
Bayburt zaten Fenerbahçe'yi çok seviyor. Tabii senin de bunda payın var. Fenerbahçe'nin e, buraya gelecek olması şehri inanılmaz heyecanlandırmış durumda.
Acayip durumda. Şu anda mesela e, hani ben de Fenerbahçe'nin sporcusu olduğumdan dolayı acayip soruyorlar işte e, ne olacak, e, işte başkan, başkan kim geliyor, Aziz Yıldırım geliyor mu, futbolcuların hangisi geliyor?
Kim geliyor?
E, benim de yani boks şube kaptanımızdan aldığım şeylere, duyumlara göre hani tam takım olarak geleceklermiş. Ben de diyorum hani tam takım gelecekler, başkanımız Aziz Yıldırım gelecek buraya. Herkes heyecanla bekliyor. Çünkü e, büyük bir takım ilk kez Bayburt'a geliyor.
Fenerbahçe T V'ye e, çok teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'yi inşallah güzel bir şekilde, hoşgörülü bir şekilde karşılayacağız. Dostane bir şekilde karşılayacağız. E, Bayburt'u burada gösterip inşallah sizin tekrar uğurlayacağız.
Fenerbahçe'yi bekliyoruz. Heyecan var mı?
Evet, heyecan var. Çok büyük heyecan var. Avrupa bile Bayburtlular, Avrupa'daki Bayburtlular bütün maça gelecek herkes. Bursa olsun, İstanbul, Ankara, tüm Bayburtlular maçı bekliyorlar. Herkes bilet aldılar.
Bayburt tarihi için çok anlamlı bir gün değil mi?
Evet, yüz, yüz elli yıl böyle bir şey beklemiyorduk yani biz.
Türkiye'nin en büyük takımını Bayburt'ta karşılamaktan onur ve gurur duyuyoruz. Biz de bir Fenerbahçe taraftarıyız. Çok heyecanlıyız. on altısını bekliyoruz ayın. Heyecanla atkımızı, formamızı takıp hem Bayburt hem Fenerbahçe omuz omuza destekleyeceğiz.
Omuz omuza izleyecekler.
Centilmence bir maç olacak, ona inanıyoruz. İnşallah tam kadro gelir. Biz de futbolcularımızı görme fırsatı buluruz bir kere olsa.
Sevgili seyirciler, gerçekten Bayburt'ta çok büyük bir heyecan var. Fenerbahçe'yi bekliyorlar e, ve tribüne hazırlanıyorlar. Forza Gadalar e, tribün grubu da, taraftar grubu da şu anda e, bizi burada misafir etti. Gerçekten e, nasıl bir etki, nasıl bir heyecan var şu anda. Bayburt gerçekten şehir olanların her zaman çok büyük destek veren ve üçüncü lige çıkmasında pay sahibi olan bir şehir. Ve Fenerbahçe'yi ağırlayacaksınız bir taraftar grubu olarak e, neler hissediyorsunuz?
Biz e, Fenerbahçe'yi bütün güzelliğimizle, her şeyimizle şehre yakışan bir şekilde karşılayacağız. İnşallah e, dostluk kazanacak ama biz kazanmak istiyoruz yine de Bayburt Spor olarak. Her ne olursa olsun. Ben koyu bir Fenerbahçe taraftarıyım.
Ki şehirde çok fazla e, Fenerbahçe sevgisi var.
Yüzde seksen beş, yüzde seksen beş falan.
İşte Fenerbahçe formaları, Bayburt Spor formaları şu anda yan yana, kol kola. Maçı da böyle izleyeceksiniz değil mi?
Aynen öyle izleyeceğiz, evet. Aynen öyle izleyeceğiz. Ee, hiçbir arkadaşımızdan herhangi bir şekilde kötü bir tezahürat yapmaları e, konusunda kendilerini uyaracağız. Ve biz Fenerbahçe'yi buradan bize yakışır şekilde, Bayburt Spor taraftarına yakışır bir şekilde ağırlayıp göndereceğiz efendim.
Ee, burada tabii Fenerbahçe ve Bayburt Spor e, görüyorsunuz aynı atkıda maç için hazırlanan atkılar var. E, bunlar da zaten bu tarihi maçın birer sembolü olmuşlar. Skordan çok herhalde o gün yaşanacak e, tarihi anın keyfini yaşamak değil mi? Önemli. Bir bayram havasında olacak o gün.
Şimdi, şimdi her şeyden önce o var. Şimdi biz örnek veriyorum üç trilyon, beş trilyon, on trilyon versek Fenerbahçe'yi buraya getiremeyiz. Allah razı olsun bu konuda bizi e, futbolcu arkadaşlarımız bizi playoff'a bıraktılar. Gruplara kaldık ve sonuçta Fenerbahçe burada. Biz bundan çok mutluyuz.
Bunun tadını çıkarmak lazım.
Tabii ki, tabii ki biz bunun tadını çıkaracağız inşallah.
Bu güzel e, jestten dolayı da e, arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, Maç Kaç Kaç programımızın artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bayburt'ta bir günü dolu dolu yaşadık. Gerçekten çok güzel bir şehir. Küçük ama insanı çok sıcak, keyifli bir şehir. Güzelliklerini anlatmaya çalıştık. Şehrin en yüksek noktalarından biri Bayburt Kalesi'nin olduğu yerden yavaş yavaş noktayı koyacağız ama yanımızda Ali Vahit var. Bu turda bize destek olan ve şehri gezdirme konusunda yardımcı olan iyi bir Bayburtlu Ali Vahit. Teşekkür ediyoruz sana.
Biz size teşekkür ediyoruz. Biz Fenerbahçe'ye teşekkür ediyoruz. Bayburt bir sevdadır, aşktır, muhabbettir. Hatta e, nacizade şöyle kaleme aldığım bir iki tane e, mısram var. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. E, şöyle yazdık. Kop Dağı'nı aştığımda, Zıgana'yı geçtiğimde, Çoruh ile coştuğumda ben Bayburt'u yaşıyorum. Dedem Korkut Bey Böğreği, şair zihni Celali'yi, Otlukbeli Savaşı'yla ben Bayburt'u yaşıyorum. Kale ardı şingahını, Tuğcuzade Zahidini, İpek yolu geçmişiyle ben Bayburt'u yaşıyorum. Bayburt tarihe kucak açmış, tarihiyle bir olmuş, kültürüyle bir olmuş bir şehirdir. Doğu Karadeniz'in bir incisidir. Arkamızda gördüğümüz manzara gibi biz buna Küçük Paris diyoruz. Türkiye'mizin Küçük Paris'idir. Halkı şu an rüzgar esiyor, rüzgarının sert, delikanlısının da mert olduğu bir şehirdir. Misafirperver, insanlarla iç içe olan ve insanlara sevecen olan bir Bayburt'tur. Şu an akşam oldu. Her eve gidin, her evde misafirler vardır. Müthiş bir heyecan var. İnsanlar neler yapalım diye düşünüyorlar. Bazısı çiçekler hazırlıyor, bazısı davul zurnalar hazırlıyor, koreografi hazırlıyorlar. İşte Fenerbahçe'yi daha nasıl hoşnut edebiliriz? Galatasaraylılar olsun, Beşiktaşlar olsun, Trabzonsporlar olsun, Bayburtlular, biz Bayburtluyuz diyorlar. Bugün Fenerbahçe geliyor. Biz misafirperverliğimizi Fenerbahçe'ye karşı da yapacağız.
Sevgili seyirciler, Maç Kaç Kaç programımızı bu hafta burada noktalıyoruz. Fenerbahçe'mizi ağırlayacak olan Bayburt şehrini sizler için gezdik. Gerçekten Doğu Karadeniz'de çok güzel, çok keyifli bir şehir, çok misafirperver bir şehir. Nüfus olarak belki Türkiye'nin en küçüğü ama çok fazla güzelliğe sahip, tarihe sahip bir şehir. Hem bu şehrin güzelliklerini anlatmaya çalıştık hem de Fenerbahçe'nin bu şehirde yaratmış olduğu heyecanı ve coşkuyu sizlere aktardık. O günü bir bayram günü olarak görüyorlar ve çok güzel bir maç olmasını diliyorlar. Skorun o gün çok fazla önemi yok. Bayburt'taki izlenimleriniz bu şekilde. Sadece o günün tadını ve heyecanını yaşamanın peşindeler. Ee, biz de güzel bir mücadele olmasını diliyoruz. Ee, ve bu zorlu karşılaşmada Fenerbahçe'ye de Bayburt'a da başarılar diliyoruz. Yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.